Trabzon'da seksen altı adet engelli aracı sahiplerinin oldu. AK Parti Trabzon İl Başkanı Sezgin Mumcu törende bir konuşma yaptı.
Bugün burada AK Parti belediyeciliğinin en güzellerinden bir tanesini görüyoruz. Yaklaşık seksen altı tane e, elektrikli aracımız dezavantajlı bireylerimiz için gerçekten çok önemli olan e, araçlarımız sahiplik töreninde e, bugün burada toplanmamıza vesile oldu. Tabii hepimiz aslında bir engelli adayıyız. Dezavantajlı olmak hayatımızın bir noktasında hepimiz için olabilecek bir şey. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere bu güzel hizmetten dolayı, güzel hizmetlerinden dolayı emeği geçen herkese ben teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, akülü araçları ihtiyaç sahiplerine teslim etmenin gururunu yaşadıklarını söyledi.
Gerçekten büyükşehir belediyeleri olarak çok büyük altyapı, üst yapı işleri yapıyoruz. Çok büyük fiziki yatırımlar gerçekleştiriyoruz. Ama bir taraftan da böyle insanların gönlüne dokunacak bir takım projeleri de hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bugün bunlardan bir tanesini hep beraber yaşadık. Hakikaten belki bizi çok büyük yollardan, köprülerden, çevre düzenlemelerinden daha da fazla mutlu eden bir organizasyondu. İnsanların küçücük ihtiyaçlarını görebilmek bizim için belki çok zor değil ama onların hayatını kolaylaştırma bakımından onlar için bu işin anlamı değerlendirildiğinde hakikaten paha biçilmez.
Akülü araçlarını teslim alan vatandaşlarsa duygularını paylaştı.
Yeni akülü arabamı gördüğüm için çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çarşıya gideceğim. Babaanneme ihtiyaçlarımı alacağım.
Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
Kaza yaptığım için daha çok zorluk çekiyorum. Çünkü yirmi sekiz yıl boyunca yürüdüm. Bir anda böyle olunca daha zor, zorlandım. Şimdi mutlu oldum tabii ki aracımla her yere gidebileceğim.